Ay maşallah. Gömlekçi Yılmaz amca sabahın erken saatlerinde yine işine gelmiş.
Evet.
Her zamanki vazifesini devam ettiriyor. İnsanlarımızın boyuna göre, bedenine göre nasıl istiyorlarsa o şekilde gömlek dikmeye devam ediyor.
Öyle mi yazıyorsun?
Yılmaz amca selamünaleyküm. Bu ara işinizi devam edebilirsiniz siz.
Aleykümselam.
Adımız soyadımız nedir Yılmaz amca?
Şükrü ya. Yılmaz amca, Yılmaz Tüzen.
Yılmaz Tüzen. Kaç yıllık gömlekçiyiz Yılmaz amca?
50, 52 sene.
Hay maşallah. Yılmaz amca kaç yaşındayız? Kaç doğumluyuz?
56 doğumluyum.
56 doğumlu. Yani yaşımız 67.
67.
Ustamız kimdir Yılmaz amca? Bu mesleği öğrendiğiniz?
Sözgül, Yaşar Sözgül.
Ha, Toptancı Yaşar Sezgül büyüğümüz var.
Hı hı.
O aynı zamanda neyiniz oluyor? Bir akrabanız oluyordu sanırım.
Dayım, dayım, dayım.
Dayınız oluyor.
Hı hı.
Yılmaz amca genelde kimler rağbet gösteriyor bu hazır gömlek dikim işlerine? Yani sizlerden özel olarak diktiren, fabrikasyon değil de böyle bu şekilde.
Ya biz sımarlama yapıyoruz. Sıma yok.
Ismarlama, yurt içi ve yurt dışı herkese
Ya gelen yaptırıyor yani. Hazırdan memnun olmayan geliyor. Veyahut da diktirmek isteyen geliyor.
diktirmek isteyen geliyor. Büyük, küçük,
Evet.
resmi resmi olmayan herkes istediği şekilde burada bedenine göre, keyfine göre diktiriyor diyorsunuz.
Tabii. Evet.
Ünyeliyiz değil mi Yılmaz amca aslen?
Evet.
Saylan köyündeniz sanırım.
Tayland köyündeyiz.
Allah sağlık sıhhat versin Yılmaz amcam.
Allah razı olsun.
Sizleri
Evet.
sizden sonra yok mu bu mesleği yapacak?
Bizden sonrası yok.
Sanırım bir yetiştirdiğiniz gömlekçi Murat var değil mi?
Evet. Murat var işte.
İşte onlardan sonra da yok diyorsunuz.
Ondan sonra da artık çırak yok.
Son bu işlerin sonu diyorsunuz.
Evet.
Evet, bu mesleği yapmak isteyenlere aslında güzel bir meslek, güzel bir iş. Aşkla, şevkle yapıldığı zaman hayatınızı, ailenizi geçindireceğiniz güzel bir meslek. Görüyor musunuz ne kadar güzel? Farklı farklı böyle boylara göre, bedenlere göre Değerini bilenlere, keyfini bilenlere
Evet.
gelsinler diyoruz. Böylesi güzel ustaları hem ünyemizi hem ustalarımızı kalkındıralım. İstediğiniz bedene göre de diktirelim. Evet, bu gördüğünüz defter de insanlarımızın bedenine göre ölçüsünün alındığı. Fazlalık ipleri mi attırıyoruz?
Temizlik yapıyor. İplik temizliği.
Değil mi? Bir de bu var diyorsun peşinden. Yılmaz amca, Allah hayırlı ömürleri nasip etsin.
Allah razı olsun.
Nice nice böyle güzel güzel insanlarımıza gömlekler dikmeyi daim etsin diyelim.
Amin, amin. Sağ ol. Allah razı olsun.
Müşterilerine aynı zamanda geldiği zaman çayını ikramını yapan, onları onur eden büyüğümüze de hayırlı bereketli kazançlar dileyelim inşallah. Bu hatıralar da Yılmaz amcamızdan kalsın bizlere. Ünye'nin efsane gömlekçi Yılmaz amcası. Allah razı olsun diliyoruz.